Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden DM'ye rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Aşk ve Ceza. Enteresan. Arıyoruz aşk ve cezayı. Suç ve Ceza gibi kitabı aklıma geldi. Bakalım kimmiş Aşk ve Ceza, ne yaşıyormuş, neyi paylaşmak istiyor? Alo.
Efendim?
Rumuz Aşk ve Ceza ile mi görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet benim.
Peki, görüşmemiz YouTube'da yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Tamam. Kabul ediyorum.
Peki, Aşk ve Ceza, seni biraz tanımak istiyorum. Kaç yaşındasın, evli misin, bekar mısın, ne yaşıyorsun?
Ben evliyim.
Maşallah, ne kadarlık?
23 yıllık evliyim.
Ay maşallah, sesinde heyecan var.
Evet, çok heyecanlıyım.
Hiç rahat olalım. Ve bu 23 yılın içinde ne aşk ne ceza. Yani Rumuz benim çok dikkatimi çekti aşk ve ceza olarak. Sanki aşkı yaşadım da cezamı buldum gibi aldım ben.
Yok, tam olarak öyle değil de ben o size mesaj attığım gün o aralarda böyle çok sıkıntılıydım diyeyim. Moralim çok bozuktu.
Evet.
Ondan dolayı böyle ne bileyim sanki böyle hani aşkla sıkıntı bir arada oluyor gibi geldi.
İyi oldu.
Öyle yazdım.
İyi oldu. Ne yaşıyorsun?
Ya şöyle söyleyeyim. Ya ben aslında çok heyecanlıyım.
Rahat ol çünkü neden? İnci ablan var karşında ve seni dinleyip seni anladıktan sonra elimden geldiğince sana öneriler getireceğim. İster uygularsın, ister uygulamazsın.
Ya zaten ben sizi Nur Hanım'dan takip ediyorum. Çok izledim.
Ah, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Ben seni yalnız tanımak istiyorum.
O çok
Ne yaşıyorsun?
Ben şimdi şöyle 23 yıllık evliyim.
Evet.
Evliliğimde şöyle sorun var zannediyorum. Hani ben öyle olduğunu düşünüyorum ki öyle. Eşim telefonda böyle hani başka kadınlarla mesajlaşıyor. İşte telefon görüşmesi yapıyor. Ben onu birkaç kere...
Sosyal medyada mı?
Efendim?
Sosyal medyada mı?
Evet.
Evet.
WhatsApp'tan vesaire.
Hı hı.
Ondan sonra ben onu normal telefon görüşmesinde de yakaladım.
Şimdi bu görüşme yapıyoru, tam anlamam lazım. Yani, sosyal medyadan daha sonra herhâlde WhatsApp'a dönüyor.
Sosyal medyadan tanışıp, mesajlaşıp daha sonra da telefon görüşmeleriyle devam eden görüşmeler.
Bu görüşmelerin içeriğini okuduğun kadarıyla neler var?
Ya, çok içeriklerini okuyamıyorum, hani, telefonun çünkü şifre koyuyor. Şifre koyduğu için, hani, ben, işte, bakıyorum bazen, bazen şifresini değiştiriyor, bana da söylemiyor.
Hı hı.
Ondan sonra birkaç kere buldum, ettim, birkaç kere söyledi. Bana gösterdiği oluyor, işte, "Bir şey yok bunlarda." diyor, "Mesaj sadece." diyor. Ondan sonra onların içeriğinde aslında şöyle şeyler yazıyor, işte, ne bileyim, işte, kalpler, öpücükler gönderiyor. Yabancı insanlar var, yabancı kadınlar var. Onlarla yabancı yazdığı için, hani, ben Türkçesini de bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onlar çevirerek yazışıyorlar. O yüzden çok içeriklerini bilmiyorum, hani, yabancı olan. Ama Türkçe olanlarla, işte, falan, işte, böyle güzel iltifatlar yapıyor. İşte, "Çok güzelsiniz, şöylesiniz, böylesiniz, çok tatlı bir bayansınız."
Hı hı.
vs. bu tarz şeyler.
Hı hı.
Hani, onun dışında da, işte, böyle resimli, şeyler, kalpli şeyler falan filan gönderiyor. Ama ben bütün bunlardan rahatsız olduğumu dile getiriyorum.
Hı.
Bana bunlarla hiçbir problem olmadığını, bunların önemsiz olduğunu, öylesine şeyler olduğunu, kafama takmamam gerektiğini, işte, bir daha olmayacak gibisinden şeyler söylüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra, hani, ben çok kızdığım zaman, böyle, beni ikna etmeye çalışıyor.
Evet.
Ondan sonra, yani, bir süre sonra ikna oluyorsunuz, hani, mecburen evlisin, çocuk var vs.
Hı hı.
E, bir de eşin olduğu için, hani, insan böyle hemen bir kalemde silip atamıyor.
Hı hı. Peki, ona sordun mu?
Ondan sonra
Aynı davranışları, ben yaptığımda da bunun kadını erkeği yok, senin karşındakiler de kadın çünkü.
Hı hı. Defalarca söyledim.
Rahatsız olmaz mıymış?
Defalarca söyledim, hani, bunun aynı şeyi empati yapıp benim yapıp ona yaptığımı düşünmesini istedim ama, hani, konuyu direkt ortada kapatıyor.
Nasıl kapatıyor?
Yani, işte, "Bir şey yok. Sen kendi kendine dert arıyorsun." bilmem ne. Ya çıkıyor gidiyor ya böyle bağırıyor çağırıyor, kızıyor.
Hı hı.
Çekiliyor başka odaya.
Senin verdiğin en ağır tepki neydi?
Valla, işte, aşağı yukarı 1 ay, 15-20 gün önceydi. Yani, hatırlamıyorum ki çok bazen ciddi boyutta tartıştım, hani, onunla.
Hı hı.
En son mesela 20 gün önce falandı işte. Ben dedim artık kızdım, hani, "Seninle konuşmamız gerekiyor." dedim.
Hı hı.
Ben dedim mesajlar gördüm vs. işte bunları gördüm. Ben de bunları sana defalarca söyledim. Sen devam ediyorsun bunları yapmaya. Rahatsız olduğumu da biliyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra bir şey yoksa neden devam ediyorsun? Hani, böyle bir şey yapıyorsun. İşte, konuşmak istemedi vs. Ben de kızdım, tartıştık işte. Sabah kahvaltı vermedim ilk defa.
En ağır tepkin o mu?
Yok, yani, aşağı yukarı.
Ha, yani eşinle hem aslında problemi konuşamıyorsun, tartışmaya dönüyor ve verdiğin en ağır tepki ona kahvaltı hazırlamamak mı oldu?
Ya Evet. Ya, şu an, hani, aklıma gelmiyor ama, hani, daha önce çok tartıştık. Hani, ama çok uzun küs duramıyoruz biz. Bir şekilde konuşuyoruz.
Siz mi sen mi?
E, o o o duramıyor.
Sen mi?
İlk önce genelde eşim adım atıyor ben kızdığım zaman. Hani, küs duramıyoruz.
Hı hı. Nasıl adım atıyor sana?
Geliyor, işte, sarılıyor, ediyor, konuşuyor, gönlümü alıyor.
Ha ha. E ben olsam ben de devam ederim ama bu şekilde.
Yani Biliyorum ama ben şöyle bir şey, İnci abla.
Yani ben şimdi bir an için eşinin yerine koydum ve bu bu yanlış, evet külliyen yanlış ve ben bu yanlışa giderim eşimi iki kere öperim, üstü örtülür gene bildiğimi okurum.
Evet. Biliyorum. Ya, ben
Kahvaltıyı da dışarıda yerim. Yani ama bu eyleme devam ederim.
Ya
Ben şunu merak ediyorum. Bu yanlışı sen ona gösterme memuru değilsin ama sen bundan rahatsızsan ki doğaldır.
Çok rahatsızım.
Hepimiz rahatsız oluruz. Her insan rahatsız olur. Bunun kadını erkeği yok. En ağır tepkin, en ağır tepkinde bile yani hemen barışıyorsun.
Aynen, katılıyorum.
Neden?
Ya, şöyle, hani, tartışıyoruz, hani, kırgın oluyorum, birkaç gün kırgın konuşuyorum onunla ama sonuçta, hani, eşim, böyle, tabii biraz kırgın, birkaç gün böyle kırgın devam ediyor bu süre ama ondan sonra, hani, bir şekilde, yani, böyle şey yapıyor, hani, benim gönlümü alıyor diyeyim, hani, yapmayacağım, etmeyeceğim, bilmem ne, sözler veriyor. Ondan sonra aradan biraz zaman geçiyor, tekrar oluyor yani.
Hı hı.
Ben çok da tartıştım, hani, onunla ciddi boyutlarda, hani, tartıştım. Hatta, size yaptığım bir yanlışı da söyleyeyim. Eşimin telefonundan ben bir mesaj gördüm. İşte, isim vermeyeyim, falanca falanca, işte, şeyim, Ayşe'yim mesela, işte, Ayşeciğim diye biten bir mesaj.
Evet. Hı hı.
İşte, akşama geleceğim, bir şeyler yazıyor, neyse. Neyse ben bu mesajı görünce kıyameti kopardım eşime tabii. Hani, bu ne böyle?
Ha yani bir de bunlar buluşmaya mı dönüyor iş?
Yok yok, hani, böyle mesajı görünce kızdım ona. Daha sonra bu şey çıktı. Arkadaşı onun telefonundan mesaj atmış.
Hı.
Aslında, eşimin, değilmiş o mesaj, arkadaşınınmış. Hatta eşiyle, arkadaşıyla da beni görüştürdü.
Evet.
Hani, bunun, işte, yenge ben, işte, eşime attım, telefonum bozuktu falan filan diye. Ondan sonra bana kızıp
Evet.
yani beni fiziksel olarak da bir kere de aldattı.
Heh, bunlara gel bana.
Fiziksel olarak da bir kere beni aldattı ve ben çok kızdım.
Evet. Peki
Bir de ben bunu Evet.
bu ne zaman oldu?
2012 yılında falan.
10 yıl önce.
Evet.
Affettiğine göre, yani üstünden 10 yıl geçmiş.
Ama ben bunu zaten bir yıl sonra öğrendim.
Tamam, bir yıl sonra öğrendiğinde üstünden 9 yıl geçti.
Yani.
Sonuçta affettiğine göre ben onun o eylemini kabullendim oluyor bu.
Evet. Ya istemesem de evet.
Evet. Şimdi sen bu telefonu kapattıktan sonra neler yapabileceğimizi ve senin yanlışlarını tek tek söyleyeceğim. Ve sadece tartışmak, sadece kızmak, sadece kırılmak bu tarz problemleri çözmüyor. Bir kere onu bilelim. Evet.
Ben şeyi sormak istiyorum İnci abla. Benim eşim biz 15 gün önce falan da işte yine bu tartışmayı yaptık. Ben mesajları gördüm. Daha sonra işte onunla konuşmadım, kızdım. 2-3 gün biz kırgındık, kahvaltı falan da vermedim. Onun dışında zoraki hani gerekli konuşmalar dışında işte hani pek 3-4 kelimenin dışında bir şey de konuşmadım. Neyse 2-3 gün sonra işte arkadaşının dükkanına bakıyordu geçici olarak, hani bir yere gitmiş, ona emanet etmiş.
Hı hı.
Orada hani bana söz verdi. Ben bir daha bunları yap. Gel dedi hani konuşalım. Ben ki <coughs> ben seninle bugün dedim konuşmak istiyorum. Kaçtı evden. Ben seninle konuşmak istiyorum dedim. İşte benim çok acil işim var, gitmem lazım, gitmem lazım. E nereye gideceksin? İşim var, işim var. Ben bugün ya bu meseleyi çözeceğiz, ya bitireceğiz, ya terapiste gideceğiz.
Evet.
Tercih senin dedim. Bıraktı gitti. Arkadaşının dükkanında işte karşılaştık, oradaydı. Neyse. Ondan sonra orada da ben ona işte dedim hani ben seninle bugün konuşmak istiyorum. Sen evden çıkıyorsun ve buraya geliyorsun. Acil işin bu mu?
Hı hı.
Ondan sonra hayır dedi, arkadaşın ihtiyacı var, geldim vesaire. Ondan sonra işte ben dedi bak gerçekten bir şey yapmıyorum. Hani onları da sileceğim. Bundan sonra görüşmeyeceğim, bir şey yapmayacağım. Sana söz veriyorum. İşte sen de benim bir şey istediğim bir şey var dedi. Onu yapmayacaksın dedi. Onun dışında dedi çözeceğiz bu meseleyi. Bana söz verdi. 10-15 gün oldu.
Hı. Yani
Bilmiyorum artık. Benim öğrenmek istediğim şu. Benim eşim yıllardır bu telefon mesajlaşması görüşmelerini yapıyor. Hani bütün bunlara ömür boyunca devam edecek mi? Biz bu sorunu sürekli yaşayacak mıyız?
anladım. Okey. Okey. Anladım. Anladım. Tamam aşk mesajı.
Fiziksel olarak istemiyor.
Hı.
Böyle bir şey yapmak istemiyor. Yani o şeyden sonra, aldatmadan sonra da bana çok pişman olduğunu söyledi.
Hı hı.
Bana kızdığı için hata yaptığını ve benim yüzümden olduğunu söyledi bana.
Hı hı. Peki.
Ben senin yüzünden böyle bir hata yaptım, istemiyordum. Bir daha da yapmak istemiyorum.
Peki. Bu telefonu kapattıktan sonra gerekli cevapları ben vereceğim. Sorularına da cevap vereceğim. Kendi önerilerimi de ekleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Uygularsan senin için faydalı olacak ama tabii ki bunun için de iyi bir dirayet lazım.
Tamam.
Öpüyorum yanaklarından. Allah yolunu açık etsin inşallah.
Teşekkür ederim. Çok.
Evet, Rumuz Aşk ve Ceza'yı dinlediniz. Birçok kişinin aslında yaşadığı problemden, günümüzdeki problemden bahsetti. Siz de lütfen yorumlarınızı yargılamadan, kendinizi o kişinin yerine koyarak, daha çok ben onun yerinde olsaydım ne yapardım diye yaparsanız faydamız olacaktır. Aksi takdirde o faydadan kişinin yararlanması mümkün değildir ve sizler de yaptığınız yorumlarla baş başa kalırsınız, hiçbir faydanız olmadan. Şimdi Aşk ve Ceza, öncelikli olarak sende tespit ettiklerimi söyleyeyim. Dayanamıyorum, duruyorum, affediyorum. Dayanamıyorum, geliyor, yanaşıyor, affediyorum. Affetmek zaten Allah'a mahsus. Biz kulların haddi değil ama yani barışıyorum anlamında konuştun. Bir kere bu dirayeti göremedim sende. Yani evlilikte sadakat aynı bir masanın ayakları gibidir. Yani sadakat olacak ki güven olacak. O ayaklardan bir tanesi sallandığı takdirde işte çocukların var, şuyun var, buyun varlarla geçen senelerle birlikte senin ve evliliğinin yıpranması tabii ki mümkündür. O yüzden bu problemin çözümü için genelde tartışma yoluna giriliyor, bu yanlışa yapılıyor ama kararlılığı ben mağduriyeti yaşayan kişide hiç göremiyorum. Nedir bu kararlılık? Kararlılık dediğimiz illa ayrılmak değildir. Yani alabileceğin her türlü kararda, örnek veriyorum, ben bundan sonrasında seninle iletişimi kesiyorum da bir karardır. Ama iki sarılmayla, üç öpmeyle, bir söz vermeyle hemen bu karardan dönüldüğü takdirde karşı tarafta şu duyguyu uyandırırsın. Evet, ben iki sarılırım, üç öperim, bir söz veririm ve bu işe devam ederim. Çünkü kişi aslında yaptığı yanlışın bilincindedir ama bu yanlışa karşı tarafın tepkisine göre devam edip etmeyecektir. O yüzden ben bu tür olaylarda eşin tepkisinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bağırmak, çağırmak, tartışmak bunlar değildir amaç. Yani bunlar değildir sonuç. Önemli olan sonucu almak ve bu evliliğe aykırı eylemi sonlandırabilmektir. Şimdi genelde ben de bazı bu mağduriyeti eşine yaşatan kişilerde tanık oluyorum. İşte öpüşürken fotoğraflarını gösteriyorlar bize ve öpüşen kişinin verdiği cevap aynı senin eşin gibi oluyor. Bunda bir şey yok ki. Yani illa bir şey olmasına dayandırarak aslında bunu küçümseyerek, önemsetmeyerek amaç ne? Devam etmek çünkü. Hayır, evlilik birliği içinde sadakat kadının da erkeğe, erkeğin de kadına karşı yükümlülüktür. Sadakat için illa aynı yatağa girmek şart değildir. Başkasıyla sosyal medyada yazışmak, WhatsApp'ta başkasıyla yazışmak, eşinin yapsa rahatsız olacağı eylemleri kendisinin eşine yaşatması da bir sadakatsizlik eylemidir. O yüzden Buna dur, dur, dur diyebilmen için senin bundan sonra eşin madem ki 15 gün önce söz verdi, bu sözünün arkasında durmadığı takdirde iletişimi tamamen dondurman, ilk söz vermesinde hemen ve hemen yoluna devam etmemen ve bu işi de çok iyi takip etmen gerekiyor. Takip derken ben bir efendim dedektifliğe soyun demiyorum ama eşinin bu eylemini eğer her seferinde söz verdi deyip tekrar normal yaşantına devam edeceksen eğer, evet, bu eylem eşin bu işlerden artık sıkılana, bıkana, belki de yaşlanınca da bıkmayacak. Nasıl kendi kendini rahatlatıyor bu şekilde devam etme riski var. Evet, bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki yayınlarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.